Merhaba, bugün sizinle herkesin bildiğini sandığı ama aslında pek de bilmediği what kelimesini, what'lı cümle yapılarını ele alacağız. İlk önce basit cümle örneklerine bakacağız. Herkesin anladığı, onları hemencecik geçeceğiz. Daha sonra da kafa karıştıran, anlaşılmayan cümlelere bakacağız. Ben Huseyin Demirtas, hadi başlayalım. Şimdi bir kere herkes hayatında İngilizce öğrenen herkes bir şekilde what cümlesini, what cümlelerini yani soru kelimesi olarak ya da kelime olarak görmüştür. Mesela en basitinden what is your name? What neydi? Ne demekti? Yani senin adın ne? Ya da what are you doing? Ne yapıyorsun tarzı basit cümleler. Bunlarda pek fazla insan zorlanmıyor. Niye? Bunu ne diye çeviriyor. Ondan sonra gramer kuralını uygulayıp cümlenin içinden bir şekilde çıkıyor. Ama birazcık kompleks cümleler geldiğinde işler karışıyor. Mesela kompleks cümleden kasıt ne? Bir iki cümlenin iç, iç içe geçtiği ya da yan cümlelerin kullanıldığı ya da relatiflerin kullanıldığı cümleler olduğunda ve bunlar what ihtiva ediyorsa o zaman işler karışıyor. Mesela sizin için üç farklı what cümlesi türü seçtim burada. Bunların hepsine bakacağız. İlki what I mean is that he is not guilty. İlk cümlemiz bu. İkincisi I don't know what is missing. İkinci cümlemiz bu. Son cümlemizde what many people fail to understand is the importance of cooperation. Şimdi cümlelerimiz bunlar. İsterseniz hemen kısaca bir bakın. Videoyu burada istiyorsanız duraklatıp cümlelere bakabilirsiniz. Daha sonra benim açıklamamı dinleyebilirsiniz. Anladıysanız süper, anlamadıysanız gene süper çünkü şimdi açıklayacağım. Diyor ki, what I mean is that he is not guilty. Şimdi what kompleks cümlelerde her zaman ne anlamında kullanılmaz. Bir bağlaç olarak kullanılabilir. Ne anlamı yerine şey anlamı katabilir. Şimdi bakalım. Diyor ki, what I mean is that he is not guilty. What I mean is that demek anlatmaya, anlatmak istediğim, kastettiğim şey şu ki he is not guilty. O diyor suçlu değil. Ya da bunu Türkçeleştirip tek cümle olarak söylersek bu cümlede söylediği şey şu. Benim anlatmaya çalıştığım onun suçlu olmadığı. What I mean is that anlatmaya çalıştığım, kastettiğim şu. Mean burada hani kastetmek, o anlama gelmek anlamında fiil olarak kullanılmış. What I mean is that anlatmaya çalıştığım şey şudur. Sonra yan cümle geliyor. He is not guilty. Hani onun suçlu olmadığıdır. Bakın burada bunu çevirecek olsam şey diye çevirirdim. Ne diye çevirmezdim. Yani İngilizceyi öğrenirken öğrenciler siyah beyaz gibi yani katı kurallarla bunun başka kullanımı olamaz, başka, başka şekilde kullanamaz gibi düşünüyorlar. Ondan sonra da farklı bir cümle yapı gördüklerinde ne oluyorlar? Yani duvara toslamış oluyorlar. Halbuki dil esnektir. Yani her zaman bir istisna, farklı bir kullanım muhakkak karşınıza çıkar. Sonra I don't know what is missing. Şimdi bunu, bu cümleyi Türkçe olarak anlaşılır bir şekilde söyleyecek, çevirecek olsam neyin kaybolduğunu bilmiyorum. Burada aslında what normal ne anlamında kullanılmış? I don't know, bilmiyorum. Sonra birleştiriyorum. What is missing? Burada missing, hani something is missing dediğimizde hani bir şey kayıp demek. Burada da hani neyin kayıp olduğunu bilmiyorum. Bakın ne yaptık? Birleştirdik. I don't know, bilmiyorum. Neyi? What is missing? Neyin kayıp olduğunu Bilmiyorum. Şimdi buradaki belki de en e, kompleks cümle şu üçünün arasında, şuna bakalım son cümleye. What many people fail to understand is the importance of cooperation. Şimdi bu upuzun bir cümleyi biz nasıl böleceğiz? Şimdi bu tarz şeyleri Reading Akademi'de ya da Cümleleri Anlama rehberinde anlatıyorum ama burada kısa bir örnekle girecek olursak bizim kompleks bir cümleyle başa çıkmamızın ilk yolu o cümlenin yapısını anlamak. Yani öznesi, yüklemi, nesnesi nerede onu görmek. Şimdi burada da what many people fail to understand, bu bizim şu uzun kısım bizim öznemiz. Sonra işte fiil gelmiş, hani yardımcı fiil gelmiş. Ondan sonra da nesne gelmiş. Diyor ki what many people fail to understand, fail to understand. Diyor ki pek çok insanın anlamakta başarısız olduğu şey, anlamadığı şey is the importance of cooperation. İşbirliğinin önemidir. Bakın, pek çok insanın anlamakta başarısız olduğu şey, bu bizim öznemiz. Pek çok insanın anlamakta başarısız olduğu şey nedir? Is the importance of cooperation. Burada tamlama var. The importance of cooperation, işbirliğinin önemidir. Ne yaptık? What'la ilgili üç tane kompleks cümleyi gördük. Yani what is your name cümlesiyle herkes bir şekilde başa çıkıyor. Ama bunlarla da başa çıkmayı biliyorsanız ya da bilmiyorsanız, şu an öğrendiyseniz İngilizce okurken daha rahat ilerlersiniz. Her zaman dediğim gibi basit yapıların daha kompleks kullanımları, farklı kullanımları karşımıza çıkabiliyor. O yüzden eğer bir şeyi anlamıyorsak muhakkak orada farklı bir kural, farklı bir kullanım vardır. Hani bu cümle saçma demek yerine oradaki gizli kuralı ya da gizli yapıyı görmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Evet, what'la ilgili söyleyeceğim temel şeyler bunlar. Zaten bu iki üç örnek buradaki konunun genel hatlarını hem kompleks cümleler için hem basit cümleler için bize veriyor. Şimdi bu dediğim gibi what'ı ele alan bir örnekti ama cümlelerle ilgili cümle seviyesinde farklı gramer kurallarıyla, farklı yapılarla ilgili onlarca, yüzlerce cümle analizini görmek isterseniz, bunlarla ilgili bir çalışma yapmak isterseniz İngilizce Cümleleri Anlama Rehberi eğitimini, bu bir video eğitim, bunu bitirmenizi önerebilirim. Orada çünkü yüzlerce örnek cümleyi, onlarca farklı gramer konusu ve paragrafı tek tek analiz ediyoruz. Buna ek olarak Hüseyin Demirtaş İngilizce kanalında fırsat buldukça tüm Türkiye için, hatta dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler için çektiğim dersleri düzenli olarak yayınlamaya çalışıyorum. Yeni derslerden haberdar olmak için kanala abone olmanızı öneririm. Bir sonraki derste görüşmek üzere.